Baba, müştemilatı ne yapmayı düşünüyorsun?
Bence tamiriyle hiç uğraşma Kerim. Zaten bahçenin de görüntüsünü bozuyor.
İyi de Fatma Hanım'la Nesrin nerede kalacaklar? Müştemilatta kalmayacaklar mı?
Aslında ben düşündüm de.
E, burada kalsınlar.
Nasıl yani? Burada mı kalsınlar?
Evet.
Ya acele karar vermeyin. Yani tanımadığınız iki kadınla aynı çatı altında kalmak zor olur.
Niye zor olsun? Zaten hiç tanımadığımız hizmetlerle aynı çatı altında kalıyoruz. Öyle değil mi Kerim?
Çok acıktım Nesrin. Güzel bir kahvaltı edelim. Allah'tan bu sabah hiç kimse bize burada ne işiniz var diye soramayacak.
Kadını yola getirmek kolay oldu. Gör bak, bahçeye kahvaltıya indiğimizde bile itiraz edemeyecek.
Bahçeye.
Evet.
Yapma kızım. Ortalık yeni sakinlemişken tekrar karıştırma ne olursun.
Anne ya, biraz cesur olur musun? Bak, bu evde adam gibi yaşamak istiyorsak eğer ev halkına kendimizi kabul ettirmemiz gerek. Böyle böyle bize alışacaklar. Hadi gel.
Bence de. Aslında en doğrusu bu olacak sanırım. Teşekkür ederim Meryem.
Günaydın.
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 Sizin kahvaltınız mutfakta hazır. Benimle gelin.
Bu kızın cesaretine hayranım vallahi. Şu hale bak. Kahvaltı yapmak için buraya gelmiş. Bak size söylüyorum. Bu kız başınıza bela olacak.
Handan sen neden her şeye böyle karışıyorsun? Senin iki tane zavallı kadından başka uğraşacak işin yok mu?
Ee, sahi ya. Yangın yüzünden bomba haber gümbürtüye gitti. Dün akşam Şule diye birinden bahsettin. Kimdi o Beren?
Ya sorduğun soruya bak abla. Ali abinin sevgilisidir. Kim olacak?
Bana niye soruyorsun? Git Ali'ye sor.
E, Ali burada yok. Sen de kızdan haberdar olduğuna göre tabii ki sana soracağım.
Ben de bilmiyorum. Sadece şirkette beraber gördüm o kadar.
Oo, şirkete kadar getirdiyse o zaman bayağı ciddi bir ilişki.
Ben Ali ile konuşurum.
Ciddi mi değil mi öğreniriz bakalım. Aslında artık onun da evlenme çağı çoktan gelip geçti bile.
Ben kalkıyorum artık, ustalar gelecek.
Ustalar mı?
Banyoda ufak tefek halledilmesi gereken şeyler var. Afiyet olsun.
Ben de çıkıyorum.
Nereye oğlum?
Dershaneye gideceğim baba. Belki ofise uğrarım öğleden sonra.
Tamam.
Afiyet olsun.
Selda, Fatma Hanım'la sen mi konuşursun yoksa ben mi konuşayım?
Ben konuşurum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.